Şu an dolaştığım yer bir yerleşim yeri. İnanılmaz bir sefalet diyemeyeceğim. Sefalet falan değil. Çöp ev diyelim. Çöp evlerden oluşan bir mahalle. Ya inanılmaz, böyle baraka falan, <laughs> baraka maraka yok. Yani şunlar gördüğünüz evlerin bahçeleri, şunlar kapıları. Nuray Hanım'ın tam durduğu yerin arkası bir market. Burası bir çamaşırhane. Bildiğiniz çamaşırhane. Bu bizim bakkalımız. Ha, market. Ya. Burası da herhalde restoranı falan. Evet. Şaka maka bakın yüzme havuzu bile var. Evet. Evet ya. Şişmeden yüzme havuzu bile yapmışlar. Saksılar. Böyle gidiyorsunuz. Ya acayip yer. Nehir kenarında. Burası da herhalde kırtasiye <laughs> mağazası, kırtasiye falan diyeceğim ama. Devam et. Tam nehir kenarında. Şurası güzel bir ev. Biraz daha nispeten bakımlı. Şimdi evin hemen önünden geçiyoruz. Hev hev. Hey.
Ay.
Devam. Başka yerde otururuz. Ha otur peki, hadi gel. Gel.
ขาเขาสวยนะ
Şurada oturalım biz de. İnşallah yıkılmayız.